Agalar artık sadece ilk kişi yazan ve güzel yorumlar atan kişilere kalp atacağım. Buradan artık yani öyle herkese kalp atmayacağım. Asla güzel yorum yazan ve ilk yazan kişiye sabit. Güzel yorum yazan kişiye de kalp atacağım. Buradan size, buradan Ankara'dan artık neredesiniz, Bursa'dan mı, İzmir'den mi, nereden izliyorsanız oradan selam söylüyorum size. Sizi seviyorum. Canlı yayında açılana kadar video gelmeyecek. Şaka yapıyorum, tabii ki de gelecek. Neyse ben kaçar. Bu haberi vermek için size geldim. Asıl gerçek videoya geçelim. Evet. Duyduğuma göre Elmas Aysel diye birisi benim hakkımda telif atmış. Ayıp. Ayıp yani, ben masumum. Ben masumum yani, ben sana ne yaptım? Beni kötüleyip niye sadece bana şey yaptın? Bir de velet diyor. Agalar, Carlos ve arabalı profili olan, senin adını hatırlayamadım. Ay, pardon da Carlos ve diğer kişi, o direkt benim canlı yayınıma gelirse direkt siz banlıyorsunuz. Hem de herkes, hem de iki kere. Bir tane banladınız ya 24 saat. Bir tane daha. Ondan sonra diğeri Carlos. Bir tane daha, bir tane daha 24 saat yapacaksınız. Anladınız mı? Siz benim kurallarıma uyuyorsunuz. Ve bayağı, bayağı bir kişi bana destek verdiği için o kişilere buradan teşekkür ediyorum. Bana kötü laf eden kişi olursa hemen onu banlıyorsunuz. Ve yeni CHP ve yeni kulüp kuruyorum. DS187 kulübü mü yoksa Elmas Aysel kulübü mü? Hadi bakayım. Hadi DS kulübüne katılacaksınız. Ben sizi biliyorum. Hadi oğlum. Siz DS kulübüne katılacaksınız. İşte. Yani başka bir şey demeyeceğim. Siz DS kulübüne katılırsınız. Ben biliyorum. Yani Elmas Aysel kulübüne katılanlara da ne bileyim. İki tane şık atacağım. Birisini bir ayda, yani bu ay. Diğerini diğer ay atacağım. Bu şıklarda DS187 Boran ve Orhan olacak. Ondan sonra da Elmas Aysel ve Şey olacak. Elmas Aysel Kulübü, DS187 Boran Kulübü ve şey kulübü olacak en. Tabii ki de sence bana kötü laf edenler kulübü olacak. Bunların hangisine katılmak istiyorsanız topluluğa gidin ve oradaki şıkları işaretleyin. Hadi bakayım, size güveniyorum. En çok ben oy alacağım. Size güveniyorum. En çok beni oylattıracaksınız. Hadi bakayım. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz az önce anlattım zaten girişte. DS maratonu hakkında konuşacağız. Evet. Yanlış duymadınız. Bildiğin o maraton hakkında konuşacağız illa ya. Komik şey seni ya. Siz şu anda bana diyorsunuz ki ya neden? Çok uzun sürmez mi video diyorsunuz? Sürer. Ama bir sıkıntı olmaz benim için. Çünkü zaten grubumu kuracağım. Onun diğer de Carlos, DS Carlos kulübü. Diğeri de şey olacak. Yani yine kötü laf edenlerin kulübü olacak. Yani diğer ay şey olacak toplulukta. Başa çıkanlar kulübü gelecek. Oradan hangi kulüp çıkarsa o kulüp hakkında bir sürü video çekeceğim. Ve size de bir sürü video atacağım. Yani şu anda video atamam. Çünkü babam evde yok. CapCut'tan video yapamıyorum. Tabletten de canlı yayın yok. Yani size nasıl ben video yapacağım? Sürekli böyle dıştan mı yapacağım? O yüzden akşamları atıyorum video yani. O yüzden akşamları atıyorum. Yani akşamları atmam gerekiyor çünkü babam akşam geliyor. Babam kuaför. 19.30'da yeni bir video var bu arada. O video tam akşam maraton geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Akşam maraton geliyor. Bütün videoları tek tek arka arkaya sıralayacağım artık. Yarın gece. Yok lan, öyle de çok uzun olur. Yok yok yok, öyle yapmayacağım. Salı gün, diğer salı günü maraton geliyor. Diğer salı günü maraton. 480 videoyu, hatta bu videoyla 481 oluyor. 481 videoyu arka arkaya sıralayacağım. Baksana şu işe. Herhalde 7 saatten fazla olur ha. <laughs> Neyse. Yani DS'nin maratonu hala aklımda kaldı. Yani bilgi silinmedi. Neyse. Onu şimdi bir
Sen bir saattir kimle konuşuyorsun?
Yanlış duymadınız. Salı maraton geliyor. Hatta cumart, hatta pazar da maraton yapabilirim ama o zaman babam evde olmuyor. Neyse artık. Allah bilir. Ne zaman maraton gelir. Salı gününde herhalde çok şey olmaz. Zaten maraton yetmezse yarıda bölünecek. Ondan sonra bir saat sonra falan devam edecek. Yani eğer süre yetmezse ortadan kesilecek, hemen devam edecek yani. O da atletim gözüküyor. O da şey. Bu ne oğlum? Aman kötü koku geliyor burnuma. Allah. <clears throat> Evet. Maraton hakkında ben burada konuşmayacağım. Maraton biraz glitchlenebilir veya donabilir. Yani daha ne olacak bilmiyorum. İnşallah TSGL'le de yine benim maratonumu ele geçirmez ya. Neyse. Allah bilir o işi. Neyse. Şimdi ben kaçar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ben gidiyorum. Size iyi eğlenceler. Maratonda görüşürüz ha. Brawl Stars in playlist, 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 Brawl Stars in place, Brawl Stars in place, Brawl Stars. Tup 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 tup. Maraton yetmedi karaton. Maraton yetmedi karton. Wow, wow, wow.